Fenerbahçe transfer haberleri, Michy Batshuayi'ye beklenmedik teklif. Görüşmeler başladı. Sezon başında takımı İsmail Kartal'a emanet eden Fenerbahçe'de yüzler gülüyor. Sarı lacivertliler, bu sezon Süper Lig ve Avrupa'da çıktığı yedi maçın yedisini de kazanarak sezona bomba gibi bir giriş yaptı. otuz bir Ağustos Perşembe günü Twente ile oynayacağı UEFA Konferans Ligi Playoff turu rövanş maçında avantajlı bir skor elde ederek gruplara kalmayı hedefleyen Kanarya'da gözler transfere çevrildi. Son olarak uzun süredir uğraş verdiği Dominik Livakovic'i renklerine bağlayan Fenerbahçe, öncelikli olarak orta saha takviyesi yapmak istiyor. Hareketli bir yaz transfer dönemi geçiren ve birçok yıldızı renklerine bağlayan Sarı Lacivertlilerde çok sayıda ayrılık da gerçekleşti. Geçtiğimiz günlerden tecrübeli forvet Serdar Dursun ile yollarını ayıran Kanarya'da bir golcü daha takıma veda edebilir. Fenerbahçe'de Edin Dzeko transferi sonrası yedek kalan Michy Batshuayi'nin mutsuz olduğu iddia edilmişti. Adı sık sık Lig bir Lens ile anılan yıldız golcü ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basını, Bologna'nın Michy Batshuayi'ye talip olduğunu yazdı. Calciomercato'da yer alan habere göre, İtalyan ekibi, yirmi dokuz yaşındaki forveti kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Haberde iki takım arasında Batshuayi transferi için görüşmelerin sürdüğü kaydedildi. Michy Batshuayi, Fenerbahçe formasıyla bu sezon altı maça çıktı. Belçikalı santrfor, iki gol ve bir asist kaydetti. Batshuayi'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılına kadar devam ediyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun sözleşmesinde bir yıl opsiyonda bulunuyor. Michy Batshuayi'nin güncel piyasa değeri ise on milyon euro.